Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere DÜŞEYARA içerisinde yatay ara, İngilizce kullanımlarda e, VLOOKUP içerisinde HLOOKUP kullanımını göstermek istiyorum. Şimdi buradaki mantık nedir? Aslında bir iç içe fonksiyon kullanımı. Kim neyi üretiyor, e, neyi birbirine verecek şekilde kurgulamamız gereken bir mantık. Ben bunu içteki ve dıştaki fonksiyonlar olarak ayırt ediyorum. Diğer taraftan senaryomuzdaki ihtiyaç da şu. Ben bir yerdeki e, şunları sileyim, yapılmış hazır var. Ben bu ürün kodlarının fiyatlarını bulacağım. Ancak tek bir tabloda yoktur. Tamam. E, o zaman e, bir başka tablodan bunların e, alt kod bileşimlerini bulacağım. Ancak yine bir DÜŞEYARA yapayım. DÜŞEYARA, DÜŞEYARA böyle videolarımızda var biliyorsunuz. Ama buradaki yapacağım arama düşey arayla değil yatay arayla olacak şekilde e, kurulmuş. Yani e, benim yapacağım şu kodun alt kodu hangisi diye arayacağım yer yatay arama durumunda. Biliyorsunuz DÜŞEYARA aşağıya doğru eşleştir, sağdan getir. Yatay ara ise yatayda sağda eşleştir, sağ tarafta eşleştir bul, alttakini getir gibi. Yani burada kullandığımız buldun, sağdan ikincisini getir. Yatay arada e, buldun, alttan ikincisini getir gibi, e, alt satırda kaçıncı satırda getir gibi bir düzenleme. Ona dikkat etmek lazım. O zaman gelin şimdi DÜŞEYARA içerisinde yatay arayı İngilizce kullanımıyla VLOOKUP içerisinde HLOOKUP'ı e, kurgulayalım. Şimdi buraya geldim. E, elle de yazacağım, F X'e de yazacağım. Ben buradan kullanıcılardanım ama e, insanlar iki türlü de istiyor. Peki geldim. Şimdi aslında e, bunu arayacağım. Çünkü bunun fiyatı gerekiyor. Nereden bulacağım? Bakın F G sütun da olabilir ama sabit alan seçeyim. Şu alanda arayacağım. E, bir ve ikinciyi getirecek sağdan ve tam karşını getirecek. Bir problem yok. Ancak bu tabloda bunlar olmadığı için hepsi yok gelecek. Not available. Peki ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. İşte burası, yani buna baktığın yer aslında bir başka aramayla, ki o yatay ara olacak, mecburen yatayda giden bir şey. Yatay arayla bulunup bunun e, ihtiyacı olan, yani alt kodunu getirecek, buraya koyacak. Buna bakarken alt koddan arama yapacak. O zaman buraya geliyorum. E, alt fonksiyonumu geleceğim. Burada yatay ara yok. Hemen ek işlemlere gidiyorum. Y A'ya yazıyorum. İngilizcesi HLOOKUP'tı. Ondan sonra yatay arayı buldum.
Aynı düzenlemeler, aynı sistem. Ne aranacak? Yine buradan ana kod aranacak. Nerede aranacak? Şu tablo yeterli bana. Sağ, Kontrol Shift F dört. E, aşağı doğru kaç satır inecek? İkinciyi istiyorum ve sıfır. Bunu neyin içinde yapıyorum? Unutmayın burası arkadaşlar dikkat. Ben bunu normal düşey aranın içerisinde düşey aranın aradığını bu değil de sen bunun yerine bunu koy gibi getiriyorum. Sonra gidip bu tabloda aramasını yapıyorum. Bakın. E, fiyatlarını buldum. Gelin bir de elle yazalım. Düşey aramızı yaptık. Tamam. Ne aranacak? Bu aranacak. Nerede aranacak? Ben dıştakini yazıyorum. İçini sonra yerleştiriyorum. Her zaman parça parça yazılmalı. Bazen bullar, leftler, sağlar, sollar yapıyoruz. Left, right, mid vesaire. Ondan sonra yine düşey araları farklı şeylerle birleştiriyoruz biliyorsunuz. Kaçıncılarla. Hani bunlar da böyle bir seferde tak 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 tamamını yazarsanız hem virgüllerden hem parantezlerden deyim yerindeyse gol yeriz. Parça parça yapmak lazım ve mümkünse de F X'ten bunları iç içe yazmanız lazım. Benim biraz önce yazdığım gibi. Ama genelde bir alışkanlık pata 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 yazılıyor. İşte ileriye yönük. Çünkü fonksiyon iş görmek için bir araç. En uygun şekilde yazılacaksa o şekilde yapalım. Çünkü sizin öyle yazdığınız iç içe dört beş taneleri koyduğunuzda bir virgül bir parantezden dolayı hata neredeydi, hata neredeydi olacak. Yapıyı önünüze koyuyorum. Çok uzatmayalım. Evet. Bu aranacak. Burada aranacak. Dış en son sonuçta bana fiyat gelecek. iki getirecek, sıfır getirecek. Bu düşen şey ama bunun karşılığı boş gelecek. İşte tam şu A üç yerinde bana gidip tekrar arayıp benim alt kodumu bulacak. Bunu bir ürün ağacı gibi vesaire bir parça kodların eşleştirilmesi gibi falan düşünebilirsiniz. Hadi yatay aramızı geldik. Ne aranacak? Bu kod aranacak. Nerede aranacak? Şu alan bana uygun. F dört kilitledim. Ee, evet devam ediyorum yatay araya. Ee, yine ikinciyi getirecek aşağı doğru sıfırı getirecek ve onun parantezi kapanacak. Devam ettiğimde arkadaşlar e, bu da aynı sonucu vermiş olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem iç içe fonksiyon yapmış oluyoruz hem de düşey arayla eşleştirmemizi bazen de yatay arayla eşleştirdiğimizi diyelim bir araya getirip bir sonucun üretilmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, düşey ara içerisinde yatay arayı İngilizce VLOOKUP içerisinde HLOOKUP'ı kullanmaya çalıştım. Umarım bir fikir verir. Umarım bir gün size yardımcı olur. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.